Burası Sızır Şelalesi. Doğa harikası ya. Yani tekte. Başka bir yer, ben şu anda Kayseri'den geliyorum. Aşağı yukarı yüz yirmi kilometre ötede. Yani burası doğayla iç içe bir yer. Öyle diyebiliriz. Vallahi herkese tavsiye ederim. Herkesin gelmesini de isterim. Çünkü görülmesi bir değecek bir yer.
Kayseri'den geliyoruz. İlk defa geliyoruz. Güzel, çok doğa içerisinde her şeyden önce. Biraz daha yolları daha da güzel olabilirdi diye düşünüyoruz. Özellikle gelirken yolun sağında solunda çok fazla ağaçlar mevcuttu. Gerçekten güzel bir doğası var. Ama biraz daha gelişiminin olmasını e, olursa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Yakın bir zamanda e, Kayseri'deki Yahyalı Şelalesi'ne de gitmiştik. Tabii o şelaleyle kıyaslayınca bu biraz daha küçük ama gerçekten de güzel. Gelinip görünmesi gereken bir yer.
Daha önceki yıllarda da gelmiştim. Doğaya gelmek, gezmek güzel ama kıymet vermek de önemli. Yıllar önce geldiğimde hep poşetler atılmıştı, Pet şişeler, sular. E, gurbetçi bir e, vatandaş gelip oraları temizledi. Biz de o zaman ona yardımcı olduk. Keşke herkes doğayı koruyabilse. Yani o kadar güzel bir memleketimiz var ki onun kıymetini anlamamız lazım bence.